Tahtalara vur, dağlara taşlara.
Herkese merhaba, ben Seray Yiğit. Bugün sizlere çok güzel bir şaman öğretisinden bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Ama öncesinde şamanizm nedir ve bizlerin kültürümüzde hala devam eden 5 farklı şaman özelliğinden bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Ama videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Çünkü çok güzel bir öğreti, şaman öğretisi sizleri bekliyor olacak. Şamanizm bir din değildir. Eski bir inanç sistemidir ve insanlığın varoluş tarihinden bu yana varlığından bahsediliyor. İnançlarına göre bir yandan gökyüzünü mesken tutmuş iyilik tanrıları, diğer yandan karanlığa gömülmüş kötülük tanrılarının ağaçta, suda, ateşte, ayda, güneşte yaşayan ruhlarının varlığına inanıyorlar. Bizler farkında olsak da olmasak da bizlerin kültüründe, gelenek ve göreneklerinde şamanizmden gelen özellikler mevcut. Pek çok özellik mevcut. Ancak ben sizler için benim çok sık kullandığım 5 farklı özelliği sıraladım sevgili arkadaşlarım. Birinci özellik tahtaya vurmak. Eski Türkler göçebe olarak yaşadıkları için bilmedikleri ormanlara girerken ağaçlara vurup bağırarak ses çıkarırlarmış ki kötü ruhlar varsa korksun ve doğa onlara yardım etsin, var olan kötü ruhlardan onları korusun diye. Bizler ne yapıyoruz şu an? Başımıza gelmesini istemediğimiz bir olayı duyduğumuzda Allah korusun deyip dağlara, taşlara, duvarlara vuruyoruz. Hiçbir yer bulamazsak kulağımızı çekip dişimize, kulağımızı çekip kafamıza vuruyoruz. Bu benim çok sık kullandığım, hatta sevmediğim, o tahtadan medet mi umuyorsun Seray dediğim, ancak o kadar işlemiş olan bir özellik ki Allah korusun derken mutlaka o kulak çekilir, bir tahtaya vurulur. Öyle bir alışkanlığımız var. Birinci maddemiz buydu.
Tahtalara vur, dağlara taşlara.
İkinci maddemiz nazar. Ben sosyal medya hesabımdan bir kez bir anket yapmıştım ve nazara inanıyor musunuz diye evet hayırlı bir anket sunmuştum sevgili arkadaşlarıma. İnanmayan sadece bir tane arkadaşım vardı. O da hatta özelden mesaj atmıştı. Çok da severim kendisini, sağ olsun. Demişti ki Seray, inanırsan olur, inanma olmasın. Gerçekten buna ben de inanmak istiyorum. Hani inanmayınca nazar olmaz ama İnanıyorum, yani nazar oluyor. Bazı insanların iyi niyetle bile gözü değiyor. Ben de nazar olmasın diye o nazar boncuğunu neredeyse böyle şurama takıp gezeceğim. Birçok arkadaşım da öyle, yüzüklerinde nazar boncuğu olur, küpelerinde olur. Bu bize şaman kültüründen geliyor sevgili arkadaşlarım. Şamanlar da halk arasında da çok yaygın bir özellikmiş bu nazar inancı. Bazı insanların gözlerinin kötü enerji verdiğine ve nazar ettiğine inanırlarmış. Bu yüzden nazar boncuğu bize onlardan gelme bir özellik. Onlar da bu nazar boncuklarını takarak, deve gözlerini takarak nazardan korunduğuna inanıyorlarmış.
Allah korusun nazarlardan,
Üçüncü maddemiz su dökmek. Yakınlarımız uzun yola gidiyorsa arabayla arkasından bir tasla su dökeriz ya, su gibi git gel deriz. İşte bu da şamanlardan geliyor. Suyun kutsal olduğuna, bereketli olduğuna inanıyorlar ve arkadan su dökünce o insanı kazasız belasız gidip geleceğine, sağ salim döneceğine inanıyorlar. Bizde de bu kültür yine şamanlardan geliyor. Dördüncü maddemiz sağ ayak. Bu annemden bildiğim ve çok sık kullandığımız bir özellik. Ben böyle anneme, anne batıllarından sıkıldım diyordum. Yine şamanlardan gelme bir özellikmiş. Hatta kendisine söyledim bu videoyu çekeceğimi. Bunların hepsinin bir şaman özelliği olduğunu şaşırdı o da. Sizler de yapıyorsanız kültürünü, geçmişini öğrenmiş olacaksınız. Evden çıkarken annem bana hep sağ ayağınla ayakkabı giy der, sağ ayağınla çık der. Bu da yine şamanlardan gelme bir davranış biçimi. Sol ayakla güne başlamanın, adım atmanın uğursuzluk getireceğine inanıyorlar sevgili arkadaşlarım. Beşinci maddemiz ise dilek tutmak. Bizler her bulduğumuz fırsatta dilek tutarız. İki tane aynı isimde olan adaşları görünce arasına girer, dilek tutarız. Pasta üflenecekse dilek tutarız. Yeni yıla girerken dilek tutarız. Köprü altından geçerken yine dilek tutarız. Bizler için dilek tutacak bahanelerimiz hep vardır. Bu da yine şaman kültürüne dayanıyor. Onlar dilek tuttuklarında kainatın, doğanın dileklerinin gerçekleşmesinde yardımcı olacağını düşünüyorlar. Yine onlardan gelen bir alışkanlığımız. Aslında bu 5 maddeyi çok daha fazla arttırabiliriz. Aklıma gelen çok kısa şeyleri söyleyeyim size. Kurşun dökmek, nişanlanırken ve gelin olurken kırmızı kurdele bağlamak. Bunun gibi pek çok madde var ama ben bu 5 maddeyi çok kullandığım için bu şekilde listeledim size. Belki 15-20 tane şamanizmden gelen özellik sayabiliriz. İsteyenler benim videomun altında yer alan açıklamalar kısmından da faydalanabilirler sevgili arkadaşlarım. Gelelim benim çok sevdiğim, asıl sizlere paylaşmak istediğim şaman öğretisine. Doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Nehirler kendi suyunu içemez. Ağaçlar kendi meyvesini yiyemez. Çiçekler kendisi için kokmaz. Güneş kendisini ısıtmaz. Ay kendisi için parlamaz. Toprak kendisi için doğurmaz. Rüzgar kendisi için esmez. Bulutlar kendini ıslatamaz. Doğanın anayasasında ilk madde şudur. Her şey birbiri için yaşar. Birbiri için yaşamak doğanın kanunudur. Eski çağlardan süregelen bir anlayıştı bu. Bütünlüğü anlatırdı. Sözün özü iki cümleydi. Ben biz olduğum zaman ben olurum. Ben ben olduğum için sen sensin. Bu öğretiyi unutmayalım. Biz şu an hep ben, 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 ben için yaşıyoruz. Bu bütünlük bilincinde olabilmemiz dileğiyle kendinize iyi bakın efendim. Bana sabrettiğiniz için, videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.